Kandırma gönül kandırma, kandırma gönül kandırma, gönül kandırma. <laughs> Sesim için özür dilerim. İyi bir sese sahip değilim. Bu videonun konusu kandırıldık, kandırılma, kandırılıyor mu, kandırılma. <laughs> Evet, bu videonun konusu kandırma, kandırıldık mevzusu. Evet, kandırıldık tanımı deyince akla ilk olarak Recep Tayyip Erdoğan gelir. Oldukça ikonik ve sansasyonel bir itiraf, kandırıldım kelimesi. Geçtiğimiz günlerde Recep Tayyip Erdoğan'ın biricik oğlu, aslında biricik değil de ülkemizde ikamet eden biricik oğlu Bilal Erdoğan kendisinin de ekonomist olduğunu öne sürüp EYT konusunda kandırıldıklarını ifade etmişti. Babası gibi kendisi de ekonomist. Babadan oğula ekonomi ekolü. İnanılmaz. Bilal Erdoğan da kandırıldıklarını söyleyince bu kandırılma <laughs> konusunda video çekmek istedim sadece. Öncelikle şunu söylemek gerekiyor. Kandırıldık diyen birisi ya hakikaten kandırılmıştır ya da kandırıldığını söyleyerek bir şeylerden sıyrılmaya çalışıp başkalarını kandırıyordur. Kandırıldık diyerek kendisi kandırıyordur. Yani 16 yaşından beri siyasetle uğraştığını söylüyor Recep Tayyip Erdoğan. 16 yaşından beri. Senelerce İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı, 2002-2014, 12 sene Başbakanlık, 2014-2024, 10 sene Cumhurbaşkanlığı. Yani yapabileceği her şeyi yapmış. Gelebileceği her türlü göreve gelmiş, fazlasıyla durmuş. Ülkeyi yönetmekte Atatürk'ü geçmiş 22 sene toplam. Mustafa Kemal Atatürk 15 sene. Recep Tayyip Erdoğan 22 sene ülkeyi yönetmiş. 22 sene ülkeyi yönetebilen bir lider gerçekten kandırılabilir mi? Bu kadar önemli, bu kadar önceden insanların uyardığı mevzularda gerçekten kandırılabilir mi? Yani <clears throat> eğer ki Recep Tayyip Erdoğan hakikaten kolay kanan, defalarca kandırılabilen, önemli mevzularda iyi niyetinin kurbanı olup kanan bir insansa Bu ülkeyi yönetecek çapta birisi değildir. O yüzden oy vermemek gerekir bana kalırsa. Yok, kandırılmıyor, olaylardan sıyrılıyor ve kandırıldım diyerek aslında bizi kandırıyorsa bu da siyasi etik anlayışına sığmayacak bir şeydir. O yüzden yine oy vermemek gerekir. Burada böyle bir Recep Tayyip Erdoğan'a neden oy verilmemeli yönünde iki ucu da paradoksa çıkan iki ucu paradokslu değnek var. Yani gerçekten Recep Tayyip Erdoğan bu kadar kandırılıyorsa bu ülkede mesela üniversite mezunu akademisyenler, işte ne bileyim doktorlar, şunlar bunlar telefon dolandırıcılığına uğruyor. Geçen Canan Kaftancıoğlu diyecektim. Canan Karatay da telefonla dolandırıldığı falan haberleri olmuştu yanlış hatırlamıyorsam. Ya iyi ki Cumhurbaşkanı'nın telefonu dolandırıcıların eline geçmiyor. Yoksa düşünsenize telefonda Cumhurbaşkanı'na 5 kutu bal satıyorlar ama göndermiyorlar, dolandırılıyor. Böyle bir kandırılma hikayesi. Büyük rezillik. Bilmem kaç bin yıllık Türk devlet aklında, Türk devlet yönetiminde bir lider düşünün, telefonda kandırılıyor. 5 kilo bal söylüyor, göndermiyorlar. Çok büyük rezillik olurdu. İyi ki telefonu öyle millette falan dolandırıcılar da yok, kandırılmıyor. Ama hani imam yerlenirse cemaatte bilmem ne yapar diye bir söz var mesela. Şimdi mesela biz de kandırılabiliriz vatandaş olarak. Bu kadar üniversite mezunu insanlar, şunlar bunlar, Canan Karatay, Recep Tayyip Erdoğan şu bu telefonla dolandırılabiliyorsa biz de dolandırılabiliriz. Daha dikkatli olmamız gerekir. O yüzden e-devlet bilgilerimizin yani korunması gerekiyor. E-devlet bilgilerimizin korunması gerekiyor. Bunlar dışarıya sızdırıldığı söyleniyor. TC kimlik numaramızdan tutun telefon numaramıza kadar her şeyin. İnsanlara Endonezya'dan, Malezya'dan bir yerlerden iş teklifi geliyor. WhatsApp'tan arıyorlar ya habire. Biz de dolandırılabiliriz. Biz de kandırılabiliriz. Yani Recep Tayyip Erdoğan'ın bu konusunda kendisinde müzdarip olduğu bu konuda daha hassas davranıp bu konunun üzerine eğilmesini istiyorum. Verilerimiz lütfen çaldırılmasın Recep Tayyip Erdoğan. Verilerimiz çaldırılmasın. Şimdi mesela yerli ve milli şeylerimiz var. AKP'nin ürettiği işte araba, TOGG bayağı bir şaşalı bir şekilde oradan buraya gezdirildi illerde şu bu. İHA'lar, SİHA'lar. İşte bir ara tank, Altay tankı falan filan diyorlardı. Ben bir de Recep Tayyip Erdoğan'a bir öneride bulunmak istiyorum. Yerli ve milli gemi. Gemi de değil aslında, vapur. Yerli ve milli vapur üretsin Recep Tayyip Erdoğan. Tıpkı TOGG gibi yerli ve milli. İşte dışarısı şunu bunu dış ülkelerden gelmeyecek. Montaj falan değil. Yerli ve milli. Zaten Karadeniz'de falan sürekli Doğal gaz bulunuyor, bilmem ne bulunuyor. Sondaj da yaparlar o vapur sayesinde. Atatürk'e de gönderme olur. Atatürk nasıl Bandırma vapuruna bindiyse bu vapurun ismi de Kandırma vapuru olur. Recep Tayyip Erdoğan da Kandırma vapuruna ilk binen kişi olur. Karadeniz'de bir gaz bulunursa hani seyahat eder. Güzel bir siyasi propaganda ve yerli ve milli unsurlarımıza çok çok değerli bir ekleme daha olabilir. <laughs> Bu arada Recep Tayyip Erdoğan Kasımpaşalı aslen, Kandıralı değil. Öyle bir sosyal medyada geçen yanlış bir bilgi döndüğünü gördüm. Yani Kasımpaşa'da doğma büyüme, tabii Rizeli galiba da Gürcü kökenli olabilir. Rizeli. Aslen Rizeli olmasına rağmen Kasımpaşa'da doğma büyüme. Kandıralı değil. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Esen kalın.